Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Analiz sentezi tamamladık. Bayram öncesinde güzel bir yayın yapalım istedim. Şimdi bayramda yarın ve ondan sonraki gün bizim piyasalarımız kapalı ama biliyorsunuz bugün yayında da konuştuğumuz gibi nasıl acaba bir pozisyon alabilirsiniz? Kendinizi korumak için ters bir durum oluşursa ne yapmalısınız? Ve tabii ki kriptocular için biraz detayları konuşalım. Önce kriptoyla başlayalım. E, kriptoda Bitcoin elli üç bin dört yüzlere kadar geriledikten sonra kendini topladı. elli dokuz ila altmış bin arasındaki e, boşluğu doldurmaya çalışacak demiştim ama artık o boşluktan çok daha fazlasını dolduracak gibi gözüküyor. Çünkü madencilerin elinde kısa vadeli satışlara değil uzun vadeli şekilde elindeki ürettikleri Bitcoin'leri tuttuklarını gösteren rakamlar artık resmen ortaya çıkmaya başladı. Bu da ne demek oluyor? Bitcoin'ciler artacağına dair beklentilerini hala sürdürüyorlar. Eğer onlar artacağını beklentilerini sürdürüyorlarsa da bu da bayram boyunca bize Bitcoin'in yükseleceğini gösteriyor. Ethereum üç bin yedi yüz dolara kadar gerilemişti. dört bin üç yüz dolarla tekrar rekorunu tazeliyor. Bayram çıkışında ve Mayıs'ın on beşine kadar, ortasına kadar yani e, büyük ihtimalle Mayıs'ın on beşi, ne şimdi az bir süre kaldı. Mayıs'ın on beşi demeyeyim, yirmi biri demek daha mantıklı. yirmi birine kadar dört bin yedi yüz dolarları da seyredebilir. Diğer taraftan hep diyorum ki Bitcoin artıyor, oradan Ethereum'u yanında çekiyor. Şu anda da o gerçekleşiyor. E, DeFi'leri de yanında çekecek. Yanında çekeceği altcoin'ler B N B, B C H, e, Compound ve Litecoin olacak. Litecoin'de benim beklentim dört yüz yetmiş dolarlara doğru gitmesi. B N B'de yedi yüz kırk dolarları konuşabiliriz. Bitcoin'de de Mayıs ayının geneli içerisinde altmış dört bin altmış beş bin aralığını bir test edebilir. Eğer iyi rakamlar gelirse de yetmiş iki bin dolarlarda seviyede. Şimdi e, nereden anlıyoruz? Bitcoin madencileri ellerinde tutuyorlar ama Bitcoin madencilerinin ürettiklerinin şu anda ortaya çıkan e, kurumsal isteğini karşılayamadığını görüyoruz. Bu nedenle de e, artacağını söyleyebiliriz. Kurumsallar şu birkaç gün içerisinde, bir beş altı gün içerisinde alımlarını yapabilirler. Borsalarda çok ciddi satış baskısı var. Yurt dışından geliyor denilse de daha Türkiye borsasına pek yansımamakla beraber az biraz götürmeye başladı. Borsalardan çıkanlar, özellikle piyasanın kapalı olması kriptoya akması mümkün olabilir. Özellikle Nasdaq'ın tepetaklak olması kendini topluyor denilse de biraz zaman alacaktır. Kripto ile borsalar arasında inanılmaz bir geçişkenlik var. E T H, e, Ethereum düşecek mi? Burada şimdi düşüp düşmeyeceğini nereden anlayacaksınız? Birincisi eğitim videolarını izleyeceksiniz. Çünkü Coinler sahte mi? Artışlar yapay mı? Veya nasıl bir süreç izleyecek, bunlardan anlayacaksınız. Bu arada Matic, evet Matic aşağı geldi. Birisi yazdı. Matic de gelecek vaat edenlerden bir tanesi. Matic de olabilir. Matic'in biliyorsunuz hikayesini e, derslerde öğreneceksiniz ama Matic'in hikayesi aslında blok zincire bir ikinci blok zincir oluşturmak ve aşağıdaki karışıklıkları daha kolaylaştırmak. O yüzden e, işlemler arttıkça, zorluklar arttıkça e, Matic'in de fiyatında artışları ben bekliyorum. Mana da evet, ben Mana'nın hikayesine de inanıyorum. Bitlo'da da zaten bunlar var. E, Mana gayrimenkul emlak alanındaki problemleri ortadan kaldıracak. Hisseyle bazı şeyleri alıp satmanızı sağlayan bir coin. X L M Stellar. Evet, Ripple'la beraber yukarıya doğru gidecek. Stellar zaten ben e, yaklaşık iki ay öncesinde otuz üç centken e, alalım dediğimde otuz üç centten e, şu anda ciddi anlamda yüzde yüzlük bir artışla beraber Stellar'da gelecek vaat ediyor. Şimdi ama kısa vadede neleri sepetinde tutuyorsunuz derseniz Compound, L T C, B N B ve Bitcoin Cash, bunlar şu anda artışlarını bekliyorlar. Ben biliyorsunuz grafiklerle size olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Dogecoin'in yanına S H I B diye bir şey <laughs> geldi. Bana göre onlar aynı kafadalar. Dogecoin'de istediğini bulamayanların S H I B'e kayması mümkün olabilir. BitTorrent, Holo, Cake, Sushi. Bunlar birazcık bence Sushi değil belki ama BitTorrent, Holo, Cake bunlar birazcık e, artışlarını yaptılar. Biraz onlara nefes molası vermek lazım. DeFi Summer olacağına inanıyorum. Yani DeFi projelerinin önümüzdeki yaz boyunca Haziran'ın birinden itibaren ciddi anlamda artacağını düşünüyorum. Aşağıdaki şeylere de bakayım. Sonra izleyebilmek için canlı yayını kaydediyor musunuz? Biliyorsunuz benim bütün canlı yayınlarım YouTube'a yükleniyorlar. Az sonra bu da yüklenecek. Neo gelecek vaat ediyor. Neo'da bekliyorum. Aşağı Neo geldi. Uniswap ve A V. Şimdi Compound kendini arttırdığında genelde Uniswap'ını ve A V'sini de yanında çekiyor. Özellikle A V'yi yanında çekiyor. Ben Compound'u elimde bulundurduğum için artacağını düşünüyorum. O yüzden hani Compound'da da beklentilerim yüksek. Compound'un önümüzdeki hafta veya bu aralarda bir dokuz yüz elli dolar bin dolar aralığına çıkmasını bekliyorum. O yüzden onu elimde tutuyorum. Litecoin'de dediğim gibi dört yüz yetmiş dolarla ama daha da üzerine çıkabilir. beş yüz on da var. B N B'de, Binance Coin'de yedi yüz kırkı bekliyorum. Ethereum'da dört bin yedi yüze bir dokunup ondan sonra aşağı doğru bir mum atmasını bekliyorum. Ee, ama dediğim gibi bunların hepsi, dediğim gibi bunlar kısa vadeli tahminler. Neden? Çünkü kripto paralar çok ciddi anlamda hareketliler. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Hikayelerini güvendiklerini tutmanız gerekiyor. Katıl butonundaki eğitimleri almanız gerekiyor. Orada çok ciddi anlamda size olabildiğince üç dört dakikalık, beş altı dakikalık böyle kolayca anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yatırım demek yüzde seksen sabır strateji diyoruz. yüzde yirmi aslında doğruya yatırım yapabilmek. Altına geçelim. Altın bin sekiz yüz otuz üçün üzerinde barındığı sürece onsu bin sekiz yüz elli ikiyi tekrar bir deneyebilir. Kısa vadede bir Haziran'a kadar altın fiyatlarında artışı bekliyorum. Emtialara baktığımızda Emtialarda çok farklı hikayeleri konuşacağız. Tarım emtiaları ve enerji emtialarına alternatif olarak, e, nikel, platin, bakır, e, bunlar, e, öne çıkacak emtialar arasında önümüze çıkıyor. Eğitim alsam altını zarardan çıkartabilir miyim? Evet, çünkü sonuçta şöyle söyleyeyim, sadece kripto okuryazarlıktan bahsetmiyoruz yatırımlarda. Finansal okuryazarlıktan da bahsediyorum. Finansal okuryazarlığınız, iletişiminiz iyi olduğu sürece altın, dolar, kripto bunların hepsinin grafikleri aşağı yukarı aynı, e, okunur. Altın alayım mı, e, sorusu gelmiş. Altın almanızı şu anda önermem çünkü şu anda yüksek seviyelerde. Burası kar satışları için mantıklı. bir Haziran'a kadar artışlar gerçekleşecek olsa da beş yüz lira, beş yüz on beş liraları görme ihtimalimiz olsa bile bana göre alım için yüksek seviyelerdeyiz. dört yüz seksen sekiz T L'de gram altın ama doların sekiz otuzun, sekiz yirmi beş bandının üzerinde seyrediyor olması dolarda bir artışı da tetikleyebilir. Bayramda piyasalar kapalı olduğu için pazartesi günü artışla açılmamız büyük ihtimalle. O yüzden, e, hani doların da artacağı varsayılırsa, altının onsunda bin sekiz yüz otuz üçte var, bekleyeceği varsayılırsa, e, bana göre, e, gram altında kalmak, beklemek, eğer varsa gram altın alabilirsiniz ama, e, tutabilirsiniz, özür dilerim, ama yeni almak için bence yüksek seviyeler. Bakalım aşağıda neler var. Dolar alınır mı? Dolar çok yüksek, almanızı önermem. Çünkü dediğim gibi dövizin kindar bir yapısı olduğu için çıktığı yere mutlaka tekrar gelmek istiyor. sekiz kırkı da bir deneyecek. sekiz elli ikiyi de bir deneme ihtimali var ama ondan sonrasında düşecektir. Enjin ne olur? Ben Enjin'in oyun sektörüyle alakalı olduğu için bu şimdi Covid kapandıktan sonra, Covid'le biraz normale döndükten sonra biraz daha fazla öne çıkacağını düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi birin ikinci yarısından sonra biraz daha net şekilde önümüzü göreceğiz. X R P şu anda bence yüksek seviyelerde. Tekrar bir dolar on sente doğru bir düşüş olsa bile yine de, e, X R P iki dolar, iki buçuk dolar, üç dolar kırk sentlerde gündemde. Bugün enflasyon konuşuldu. Altınla ilgili özellikle önemli şeylerden bir tanesi. Enflasyonda üçlü, iki buçuk üçlü seviyeler bekleniyor. Özellikle Amerikan enflasyonunda. Yapışkan dediğimiz, hani Fed inatla kısa vadeli artacak, hani bu gerçek bir, e, artış değil dese de aslında bana göre gerçek bir artış. altı ay içerisinde altının tekrar enflasyon, e, hikayelerinin artmasıyla hikayesini duymaya başlayacağız ama bu altı ayda eğer ben sabredemem diyorsanız belki T L'de durmak veya ne bileyim mevduata geçmek, m, kriptoda oynamak sizin için birazcık daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ya da dolarda bekletmek. E, elimde dolar mevcut, altın alımı için bence dolarınız mevcutsa dolarda kalmak biraz daha mantıklı olabilir. Dediğim gibi altı ay içerisinde hareketlenecek. Ethereum dört bin üç yüz, buradan girmek çok riskli. E, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz seviyelere tekrar bir düşüş gerçekleşecektir. Daha doğrusu dün üç bin sekiz yüzlere rastlamıştı. Alın demiştim, yükselişi var diye. E O S, E O S'la beraber bütün her şey kendini yukarıya doğru atıyor. E O S yükselişteki Coin'den uzak duracaksınız. Onun yerine onun pay çaldığı coin'lere gireceksiniz. Her zaman böyle. Mesela altın yükseliyor denildiğinde altından uzak duracaksınız. Altının pay çaldıklarına bakacaksınız. Oraya gireceksiniz. Dolar yükseliyor denildiğinde nereden pay çalıyor olabilir? Dolar yükseldiğinde genelde onstan pay çalıyordur. O yüzden nedir? Ee, onsa gireceksiniz. Ons yükselirken dolardan e, pay çalıyordur ama dolardan o kadar fazla pay çalması şu an önemli olmadığı için mantıklı olan kriptoda daha düşük seviyelerden girilip bakılabilir. Ama dediğim gibi hikayeleri önemli. Bu yüzden e, şunların altını çiziyorum. Bayrama doğru giderken kripto piyasası hareketli olacak. E, o yüzden hani e, ben olsam Perşembe Cuma nakitte durup Cumartesi Pazar bir bak bakabilirim derim. E, söylediklerim gibi Compound, L T C, Binance Coin, B N B, Bitcoin Cash ve Bitcoin sepetlerde olabilir. Bitcoin'in durması ve Bitcoin'in şu anda kurumsal alımlara karşılık verecek kadar e, madencinin e, satmamış olması, madencilerin daha uzun vadeli tutuyor olması önemli. Madencileri tutuyor olması demek artacağına inanıyorlar anlamına gelir. Şu andaki genel koridor yetmiş iki bin e, dolar bandını açmış durumda. Sert bir artış ben bekliyorum Mayıs genelinde ama zaman vermek zor. O yüzden hani iniş çıkışlarda nefes almak veya T L bekletip iniş çıkışlarda arttırmak yerine portföyünüzü belki unutmak Mayıs ayı içerisinde daha mantıklı olabilir. Ama eğer diyorsanız ki ben mutlaka bir şeyler alacağım, satacağım, o zaman e, Mayıs ayındaki yükselişe kadar elinizde T L bulundurun. Düşüşte düşük seviyelerden toplayın diyebilirim. E, ama genel olarak hareketli bir bayram bizi bekliyor. E, Ethereum, Matic, bunların hepsini söyledim. Lütfen bu video YouTube'a yüklendiğinde izlerseniz biraz daha mantıklı olabilir diyorum. Böyle kapatıyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz katıl butonunda eğitimlerimiz son süratle devam ediyor. Oralara bakabilirsiniz. Ee, oradaki istediğiniz üyelikten destek alabilirsiniz. Hiç problem değil ama yüzde doksan yedi, yüz kişi giriyorsa, doksan yedisi eğitimsizlikten kaybediyorsa siz neden böyle bir fırsat varken kaybetmeyin diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızı yönlendirmeyi unutmayın ve beğeni bırakmayı tabii, daha çok insana ulaşalım ki zarar olmasın diyorum. Görüşmek üzere.